Merhabalar. Bugünkü quiz sınavımızın çözümü bilimsel gösterimle ilgili. Birinci sorudan başlıyoruz. 15 çarpı 10 üzeri 7 sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. 15 çarpı 10 üzeri 7'de virgülümüz 15'in sonunda. Bunun bilimsel gösterim olması için virgülü bir basamak kaydıracağız. 1,5 olacak. Sayımız küçüldüğü için üst 1 büyüyecek. 10 üzeri 8 olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. 325 milyon sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. 325 milyondaki 6 tane sıfırı 10 üzeri 6 olarak yazabiliriz. Daha sonra buradaki 325'in virgülü sonda bilimsel gösterim olması için 2 basamak kaydıracağız. 3 ile 2'nin arasına gelecek. 3,25. Sayımız yine küçüldü. Üstümüz büyüyecek. 2 basamak kaydığımız için 2 basamak büyütürüz. 10 üzeri 8 olur. Cevabımız C şıkkı. Evet, uzun bir ondalıklı sayımız var. Bunun bilimsel gösterime çevrilmesi için bunun sonunda ne var? 10 üzeri 0 var. Bu kuvvetimiz yok. Bilimsel gösterim olması için virgül tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak kaydırıyorum. 7 basamak kaydırdığımda sayımız ne olacaktır? 1,2 olacaktır. Sayımız ilk başta 0 tamdı. Şimdi 1 tam. Dolayısıyla sayımız büyüdü. Üst küçülecek. 7 basamak kaydığımız için 10 üzeri eksi 7 olacak. Cevabımız Denizli olacak. Bu soruda hiçbir şey bilmiyorsak bile şıklara baktığımızda A şıkkı bilimsel gösterim değil, B şıkkı bilimsel gösterim değil, C şıkkı bilimsel gösterim değil. Cevabımız yine D şıkkı çıkacaktır. 500 bin çarpı 70 bin işleminin sonucunun bilimsel gösterimi demiş. Buradaki 500 bin ifadesini 5 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde yazabiliriz. Yine 70 bin ifadesini de 7 çarpı 10 üzeri 4 olarak yazabiliriz. Burada iki tane sayı, iki tane 10'un kuvveti var. Bilimsel gösterim olabilmesi için bir tane sayı, iki tane 10'un kuvveti olması gerekiyor. Burada 5 ile 7'yi çarpacağız. 35. 10 üzeri 5 ile de 10 üzeri 4'ü çarpacağız. Bunların tabanları eşit olduğu için üstleri toplanır. 10 üzeri 9 yapacaktır. Bunu bilimsel gösterim yapabilmemiz için virgül sonda bir basamak kaydırırsak 3,5 olur. Sayımız 35'ten 3,5'e döndüğü için küçüldü. Üstümüz bir tane artacak. 10 üzeri 10 olacak. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Pardon, D şıkkı olmayacak. A şıkkı olacaktır.
Beşinci sorumuzda iki tane ondalıklı sayı var. Öncelikle bunları virgülden kurtaralım. Şunu alıyorum öncelikle. Burayı dikkatli inceleyin. 0,00012. Bunun sonunda ne vardır? Gizli bir 10 üzeri 0 vardır. Bunu virgülden kurtarırsak 1, 2, 3, 4, 5 tane kaydırdığımda 12 olur. 12 çarpı sayımız büyüdüğü için üst küçülecek. 10 üzeri eksi 5 olacaktır. Şimdi sırada şu var. Bunu alalım buradan. 0,005. Bunun da sonunda yine gizli 10 üzeri 0 var. Virgülden kurtarmak için virgülü kaydırıyorum. 1, 2, 3 tane kaydırdım. 5 çarpı sayı büyüdüğü için üst küçülecek. 10 üzeri eksi 3 olacaktır. Bu iki sayının ne yapılmasını istiyor bizden? Çarpılmasını istiyor. Çarpalım. 12 çarpı 10 üzeri eksi 5 ile 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü yazdım. Öncelikle 12 ile 5'i çarpıyorum. Ne yapacaktır? 60. Daha sonra 10 üzeri eksi 5 ile 10 üzeri eksi 3'ü çarpıyorum. Tabanlar eşit olduğu için üstleri toplanacaktır. 10 üzeri eksi 8 yapar. Bu bilimsel gösterim değil. Virgül burada. Bir tane kaydırırsam 6 olur. Sayı küçüldüğü için üst büyüyecek. Eksi 8'i bir tane büyütürsem ne olacaktır? Eksi 7 olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soruda 21 çarpı 10 üzeri eksi 13 sayısının bilimsel gösterimini sormuş. Virgülümüz nerede? 21'in sonunda. Bunu bir basamak taşırsak 2,1 olur. Bilimsel gösterime uygun olur. Sayımız 21 tamdan 2 tama düştü. Dolayısıyla sayımız küçüldüğü için üst büyüyecek. Eksi 13'ü bir tane büyütürsem de eksi 12 yapar. Cevabımız B şıkkı. 7. soruda iki tane sayının bölümünü vermiş. Öncelikle yazalım. 2 çarpı 10 üzeri 14 bölü 5 çarpı 10 üzeri 4. Buradaki bölme işlemini yapabilmemiz için 2 5'e bölünmüyor. Dolayısıyla şuradaki 10 üzeri 14'ten bir tane 10'u yana açabiliriz. Yani 2 çarpı 10 çarpı 10 üzeri 13 yazabiliriz. Altta da 5 çarpı 10 üzeri 4 bulunuyor. Burada 10 ile 5 birbirini götürür. Ne kalır burada? 2 kalır. 2 ile 2'yi çarptığımda 4. 4 çarpı Ne var yukarıda? 10 üzeri 13. Aşağıda ne kaldı? 5 gitti. Sadece 10 üzeri 4 kaldı. Şuradaki bölme işlemini yaparsak 4 çarpı tabanlar eşit olduğunda üstler çıkartılır. 13'ten 4 çıktığında 10 üzeri 9 kalacaktır. Bu da bilimsel gösterimi zaten uygun olduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır. Yine bir bölme işlemi. Yine alt alta yazacağım. Rengimizi kırmızı yapalım. 55 çarpı 10 üzeri 10 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Burada yana açmaya gerek yok çünkü 55 5'e bölünüyor. 55'i 5'e böldüğümde ne yapacaktır? 11 yapacaktır. Daha sonra 10 üzeri 10'u 10 üzeri eksi 4'e böleceğim. Bölme işleminde tabanlar eşitse üstler çıkartılıyordu. 10 üzeri 10'dan eksi 4'ü çıkartacağım. Burada iki tane eksi yan yana geldiği için burası neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Dolayısıyla ne olacak? 10 üzeri 14 olacak. 11 çarpı 10 üzeri 14. Fakat bu bilimsel bir gösterim değil. Bilimsel gösterim olması için virgülü bir tane kaydırmamız gerekiyor. Virgülümüz şu an burada. Bir tane kaydırırsak 1,1 olacak. Sayımız küçüldüğü için üst büyüyecek. 10 üzeri 15 olacak. Cevabımız B seçeneği. Dokuzuncu soru çok kolay bir soru. Hangisi bilimsel gösterime örnek verilebilir diyor. Bilimsel gösterim için tam kısmının bir basamaklı sıfırdan farklı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ya da 9 olması gerekiyor. A şıkkına baktığımızda 2 basamak, dolayısıyla bu bilimsel gösterime örnek verilemez. B şıkkına baktığımızda bir basamaklı, o bilimsel gösterime örnek. C şıkkında 2 basamak var. Bu da gösterilemez. D seçeneğinde bir basamak var ama 0 olduğu için bu da gösterilemez. Cevabımız B şıkkıdır. Yine 10. sorumuzda da aşağıdakilerden hangisi bilimsel gösterime örnek verilemez demiş. A şıkkı gösterilebilir. Bu 1 çarpı 10 üzeri 9'dur. Yani tam kısmı 1'dir ve 1 olması bilimsel gösterim için yeterlidir. B şıkkına baktığımızda yine tam kısmı 2 olduğu için bu da bilimsel gösterime örnektir. C şıkkına baktığımızda 8 tam, yine bir basamaklı, bu da bilimsel gösterime örnek verilebilir. D şıkkına baktığımızda evet bir basamaklı ama 0, 0 olamıyordu. Dolayısıyla D şıkkı bilimsel gösterime örnek verilemez.
11. sorumuzda 20 milyon sayısının bilimsel gösterimi A çarpı 10 üzeri B ise A artı B kaçtır? Öncelikle bu sayıyı ben onun kuvvet şeklinde yazabilirim. Nedir? 2 çarpı 10 üzeri kaç tane 0 var? 7 tane 0 var. 10 üzeri 7 yazabiliyorum. Bu şekilde yazdığımda zaten bilimsel gösterim olmuş oluyor. Dolayısıyla A yerine 2, B yerine ise 7 gelmesi gerekiyor. Bizden bunların toplamını istediği için cevabımız ne olacaktır? C şıkkı 9 olacaktır. 12. soru da 11. soru gibi 6 milyon sayısının bilimsel gösterimi 6 çarpı 10 üzeri A demiş. Bunun sonunda 6 tane 0 olduğu için 6 çarpı 10 üzeri 6 diye yazılabiliyor. Dolayısıyla A ne olacaktır? 6 olacaktır. Aynı şekilde bunu da 0,0003 demiş. Bunu da virgül taşıyıp 3 yaparsak virgülü 1, 2, 3, 4 basamak taşımış oluruz. Bunun sonunda normalde 10 üzeri 0 var. Sayı büyüdü, üst küçülecek. 4 basamak küçültürsem ne olacak? Eksi 4 olacak. Dolayısıyla B de neye eşitmiş? Eksi 4'e eşitmiş. Bizden A çarpı B'yi istiyor. 6 ile eksi 4'ü çarparsam eksi 24, yani C şıkkı cevabımız olacaktır. 13. sorumuz da 12. sorunun aynısı. Fakat burada 6 0 varken burada 10 üzeri 7 var. Demek ki virgül nereye gelecek? 1 ile 2'nin arasına gelirse burada kaç basamak olacaktır? 7 basamak olacaktır. Yani 1,2 çarpı 10 üzeri 7 yazabiliriz. Dolayısıyla A ne olacaktır? 1,2 olacaktır. Aynı şekilde burada da virgül burası eksi 4 olmuşsa virgülü 4 basamak taşıyacağız. 1, 2, 3, 4. Nereye geldi? 2 ile 8'in arasına, yani 2,8 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan da B'nin 2,8 olduğunu anlıyoruz. Bizden bunları toplamamızı istemiş. 8, 2 daha 10, elde var 1, 2, 1 daha 3, bir de elde vardı 4. 4,0. Bu da neye eşittir? 4'e eşittir. Cevabımız D şıkkı. Altının gramı 141,4 liradır. 1 ton altının değerinin bilimsel gösterimi hangisidir demiş. Öncelikle 1 tonun kaç gram ettiğini bulmamız lazım. 1 ton kaç kiloydu? 1000 kiloydu. Yani 10 üzeri 3. Şimdi 10 üzeri 3 kiloyu da grama çevireceğiz. 1 kilo 1000 gram olduğu için 10 üzeri 3 kilo da 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3 şeklinde hesaplanır. Dolayısıyla bu da ne yapacaktır? 10 üzeri 6. Bunu anlamayanlar için şöyle de anlatabiliriz. Şu kısmı tekrar siliyorum. 1 ton 1000 kilo. 1 kilo ise nedir? 1000 gramdır.
Eğer 1 kilo 1000 gramsa 1000 kilo, yani bu kilonun 1000 katı ne olacaktır? Gramın da 1000 katı. 1000 çarpı 1000. Burada 6 tane 0 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ne olacak burası? 10 üzeri 6 olacak. Şimdi ben bunun fiyatını biliyorum. Bunu neyle çarpmam lazım? Grama çevirdiğim için 10 üzeri 6 ile çarpmam lazım. Şurada rengimizi değiştirelim. 141,4 çarpı ne olacak? 10 üzeri 6. Bunun bilimsel gösterimini istediği için virgülü kaydırmam lazım. Bunu kaydıracağım. Nereye? 1, 2 tane kaydıracağım. 1,414 çarpı 2 tane kaydırdığım için ve sayıyı küçülttüğüm için üst 2 tane büyüyecek. 10 üzeri 8. Bu da C şıkkı olacaktır. 15. soruda bir futbol topunun yaklaşık ağırlığının 420 gram olduğunu vermiş. 10 üzeri 7 adet futbol topunun soruyor ama gram olarak vermiş, kilogram olarak soruyor. Dolayısıyla önce toplam ağırlığı bir hesaplayalım. 10 üzeri 7 tane varsa her birinin ağırlığı da 420 ise toplam ağırlık ne olacaktır? 10 üzeri 7 çarpı 420 olacaktır. Şimdi gramı da neye çevirmemiz gerekiyor? Kilograma çevirmemiz gerekiyor. Gramla kilogram arasında şöyle bir ilişki var. 1 kilogram kaç gramdır? 1000 gramdır. Gramı kilograma çevirirken ne yapmamız lazım? 1000 ile bölmemiz lazım. Dolayısıyla bunu neye böleceğim? 1000'e ya da 1000 yerine ne yazabiliriz? 10 üzeri 3 yazabiliriz. 10 üzeri 3'e böleceğim. Şurada bir bölme işlemi yapabilirim. Tabanlar eşit. Üstler ne yapılacak? Çıkartılacak. Yazarsak 420 çarpı 7'den 3 çıktı. Ne kalacak? 10 üzeri 4 olacak. Fakat bu bilimsel gösterim değil. Virgül burada. Virgülü 4 ile 2'nin arasına almam lazım. 2 basamak kaydıracağım. 4,2 olacak sayımız. 10 üzeri 2 basamak kaydırdığım için ve sayı küçüldüğü için üst büyüyecek. Ne olacaktır? 10 üzeri 6 olacaktır. Cevabımız A seçeneği. 16. soruda bir dikdörtgen vermiş, kenarlarını vermiş, alanının bilimsel gösterimini istiyor. Ne yapacağız? Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. Öncelikle bunları yazıyorum. 2 çarpı 10 üzeri 6 ile 0,3 çarpı 10 üzeri 4'ü çarpacağız. Burada 0,3'ü virgülden kurtarabilirsiniz veya direkt 2 ile 0,3'ü çarpabilirsiniz. 2 defa 0,3 ne yapacaktır? 0,6 yapacaktır. 10 üzeri 6 ile de 10 üzeri 4'ü çarparız. Tabanlar eşit, üstler toplanacak. Ne olacaktır? 10 üzeri 10. Bu şu an bilimsel gösterim değil. Virgülü bir basamak kaydıracağım. Bir basamak kaydırırsam 6 olacak. Sayı büyüyecek. Sayı büyürse üstü küçüleceği için 10 üzeri kaç olacak? 9 olacak. Yani cevabımız B seçeneği.
Evet, burada bir üssün üssü durumu var 17. soruda. Fakat bu kareyi içine dağıtmamız gerekiyor. Çünkü ikisine de etki eden bir üs bu. Dolayısıyla 4'ün karesi çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi şeklinde yazabilirim. Burada oluşan üssün üstüne hesaplarsam bu 4'ün karesi 16. Burası da 10 üzeri eksi 10 yapacaktır. Fakat bu bilimsel gösterim değil. Virgülümüz burada. Bir tane küçültüyorum. Ne olacak? 1,6 olacak. Sayı küçüldüğü için üst büyüyecek. Eksi 10'u bir tane küçültürsem 10 üzeri eksi 9 olacaktır. Büyütürsem daha doğrusu pardon. 10 üzeri eksi 9 olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinin bilimsel gösterimi yanlış olarak verilmiştir demiş. Burada virgül burada. Bir tane yana kaydırırsam 1,6 olur. Doğru. Peki üst ne olacak? Sayı küçüldüğü için üst büyüyecek. Üst de büyümüş. Doğru verilmiş burada. B şıkkında bu şekilde tam kısmı 0 olamaz. Virgülü bir tane kaydıracağım. 5 tam olacak. Tamam. Sayı büyüdüğü için üstün küçülmesi lazım bir basamak. 14, 13'e dönüşmüş. Bu da bilimsel gösterime uygun. Yine burada 140'da virgül en sonda 1 ile 4'ün arasına gelmesi lazım. 2 basamak kayacak. Kaydırmış. Güzel. Peki kaç tane kaydırdık? 2 tane. Sayımız küçüldü mü? Küçüldü. Üst büyüyecek. Üstü de büyütmüş mü? Büyütmüş. Bu da doğru. Geldik Denizli'ye. Yine tam kısmı 0. Tam kısmı 0 olamaz. Virgülü bir tane kaydıracağız. Nereye gelecek? 9'a 9 olacak. Doğru. Bir tane kaydırdığımız için sayı da büyüdüğü için üst küçülecek. Eksi 8'i küçültürsem eksi 9 yapar. Bu eksi 7 yazmış. Dolayısıyla bu yanlış. Cevabımız D şıkkı. Evet, yine bir çarpma işlemi var. Buradaki şu 2 ile 5'i çarparsak onun kuvvetini elde ediyorduk. Fakat bunları şu an çarpamıyorum. Çünkü üstleri eşit değil. Üstlerinin eşitlenmesi için 9 tane 2 var burada. Bu 9 tane 2'den bir tanesini ne yapabiliriz? Yana açabiliriz. Yana açarsak 2 çarpı 2 üzeri ne olacaktır? 8 olacaktır. Çarpı 5 üzeri 8 çarpı 10 üzeri 4 olacak. Burada üstler eşit oldu. Tabanlar çarpılır. Ne olacak? 10 üzeri 8 olacak. Çarpı ne var sonunda? 10 üzeri 4 çarpı bir de ne var başında? 2. Bu arkadaşların tabanları eşit oldu. Üstleri toplanır. 8 ile 4'ü toplarsan ne yapacaktır? 10 üzeri 12. Bu da bilimsel gösterime uygun olduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır.
Son sorumuzda 2000 metrekarenin santimetre kare cinsinden bilimsel gösterimi demiş. Şimdi metreyi santime çevirirken 100 ile çarpıyoruz. Ama bu metreden santime çevrilirken, metrekareyi ise santimetre kareye çevirirken metrekareden dolayı 100 çarpı 100, yani 10 üzeri 4 ile ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. 2000 ile neyi çarpacağım? 10 üzeri 4'ü çarpacağım. Virgül nerede? 2000'de burada. Kaç tane kaydırmam lazım? 3 tane. 2 çarpı sayı küçüldüğü için üstü bu 4 büyüyecek. 3 basamak büyüyecek. Ne olacak burası? 10 üzeri 7 olacak. Cevabımız B seçeneği olacak. Bu testimiz de bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım iyi sonuçlar almışsınızdır. Tekrar bir sınavda görüşmek üzere.